Arkadaşlar hepinize merhaba. Bol kazançlı günler dilerim. Bugün e, üyelerimizi tekrar kazandırabileceğimiz, ücretsiz kazandırabileceğimiz bir sistem tanıtacağım. Yellow. Arkadaşlar önemli bir proje olabilir. Çok hızlı çıktı. Böyle Twitter hesabı iki bin altıdan kalma, şöyle Gary, Hypersync gibi iki tane büyük proje takip ediyor Twitter'dan ve kendi partnerleri arasında Hacken, OpenWare, Polygon ve bu Fireblocks bunların olduğunu söylüyor. Şimdi bu sistemde nasıl kazanacağız? Arkadaşlar bu sistemde Ducky kazanacağız. Ducky'ler ileride Yellow token'e dönüşeceğini söylüyor projenin kendisi. Şöyle herhangi bir sorunuz olursa zaten Telegram hesabını bırak sitesinden girebilirsiniz. Ben açıklamada gerekli linkleri bırakacağım. Arkadaşlar şöyle sisteme bir kayıt olalım. Nasıl ücretsiz kazanacağız bir bakalım. Evet arkadaşlar, açıklamada linkini bırakacağım. Şöyle Claim Your Rewards'a tıklıyoruz. Google hesabınızı Twitter veya Facebook hesabınızı bağlıyorsunuz. Ben şöyle hesabımı bağlayayım. Google hesabımı. Evet arkadaşlar, Google hesabımızı bağladıktan sonra Polygon ağını kurmak gerekir. Metamask ağını şöyle Connect Metamask'a tıklıyorum. İlk önce bir cüzdanımı bağlıyorum. Şöyle şifremi gireyim. Evet arkadaşlar, burada ağı değiştir diyor. Şöyle isteyenlere ben e, chainlist linkini bırakabilirim. Şöyle Metamask'a bir giriş yapalım. Bağlayalım. Polygon ağına geç diyor. Şöyle bağlandık. Connect Metamask'a tıklayacağız. Metamask emojisi giderse ben size şeyin nasıl bağlanacağını şöyle açıklamada göstereceğim. Şöyle şu hesabımı bağlayayım. Biraz bir şey matic var. Çünkü ödülleri almak için fee gerekli. Sonraki QuickSwap'ı bağlamaya gerek yok. Şuna imza diyorum. İmza isteyecek. Arkadaşlar Polygon ağı nasıl eklenir diyenler şöyle Connect Wallet'a tıklarlar. Metamask hesabını bağlarlar. Tamam mı? Çünkü MetaMask'ın kendi içinde direkt Polygon ağı yok. Şöyle bağladıktan sonra şuraya yazmasına da gerek yok. Şöyle Add to MetaMask'a tıkladığımı cüzdanı bağlar. Metamask Polygon ağı kurulmuş olur. Bu sistemde Polygon gerekli. Şöyle tıklıyoruz. I'm not robot'a tıklıyoruz. Claim all. Şunu şöyle bir ufak alayım. Şimdi burada bir imza veya fee isteyebilir. Bekleyelim Metamask açılsın. Hadi hadi hadi. Evet arkadaşlar, ufak bir fee şey istiyor. Şöyle onaylaya tıklayacağım. Fee'yi bir onaylasın. Onayla. Şöyle az bir şey matic gerekli cüzdanınızda. Şöyle onayla.
Abi benim cüzdanımda fee yok. Nasıl fee alacağım diyenler açıklamada stakely Faucet sitesini bırakacağım. Ufak bir fee alacağız. Şöyle almak isteyenleri de şöyle göstereyim. Fee nasıl alınır? Biraz karışık bir video olacak fakat sonuna kadar izlerseniz sorun olmayacağını düşünüyorum. Şöyle sıfır on sekiz nokta yetmiş dokuz şöyle gördünüz belki. Şöyle yapıştırırsınız, tamam mı cüzdana? Ben robot değilim'e tıklarsınız. Verify'a tıklarsınız. Şimdi burada şunu tweet atmamız gerekir. Buna tıklayacak mıyız? Tıklayalım. Şöyle tweet'e tıklayalım. Şöyle şuna tıklıyorum ve tweet'e tıklıyorum. Bir tweet atmamızı istiyor. Bekleyin diyor. Şu tweet'i attıktan sonra cüzdanıma fee gelecek. Şöyle duckıes. Duckıes token de bu arada geldi. Telefonumdan bildirim geldi. Şöyle tweet'e tıkladım mı benim fee gelmiş olacak. Şunu şöyle kapatayım. Dot polygon. Ben de hata verdi sanırım. Şöyle bakayım ne demiş. Cüzdanınıza yeterli paranız var gibi görünüyor. Yani benim cüzdanımda para olduğu için göndermiyor. Sıfır cüzdanınız, herhangi bir fee'niz olmazsa böyle gösterdiğim gibi fee'yi alabilirsiniz. Şimdi on bin üç yüz tokeni ben aldım. Şöyle açıklamada contract adresini de bıraktım. Onu da ekleyelim. Contract adresini de ekleyelim. on bin adet. Diğer ödüller de var. Onları alacağız. Fakat şöyle contract adresini bir ekleyelim. Ödüllerimizi görelim. Şöyle açılsın. Şimdi tokenleri içe aktara tıklıyoruz. Şöyle token adresini yapıştırıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi çıktı. Özel tokeni on bin üç yüz gördüğünüz gibi direkt geldi bakiyeye. Tamam mı? Şimdi burada daha çok ödül kazanabiliriz. Nasıl kazanabiliriz diye soranlar şöyle Claim Your Rewards'a tıklarsınız veya dur Earn More'una tıklarsınız. Şöyle aşağıda referans kazarsanız her referans başı on K duckıes, Ducky'ler Yellow token'e dönüşecek. Ondan sonra şöyle günlük girişte üç yüz duckıes kazanabilirsiniz. yedi günlük streak, bu da günlük giriş. yedi gün boyunca girerseniz bin duckıes kazanabilirsiniz. Şurada en önemlisi olan arkadaşlar telefon numaranızı onaylamanız. Telefon numarası bazen geç gelebilir. Şöyle tıklarsınız. Şöyle doksan yazarsınız Türkiye ise, Azerbaycan ise farklıdır.
Dur bakayım, Türkiye şöyle aşağıda çıktı. Ben şöyle telefonu bir onaylamaya çalışayım. Kod gelecek mi? Arkadaşlar telefonuma kod gelmedi. Sistem çünkü yoğun. Gece deneyin, gündüz deneyin. Buradaki her şeyi yapın arkadaşlar. Şöyle toplayın görevleri. Bayağı bir alt referans mantığı var. Referansı da iyi veriyor. Referans kasın ya, iyi bir proje olabilir. Toplayalım arkadaşlar. on bin üç yüz. Şu an bu tokenler satılabilir mi diye soranlar şöyle PancakeSwap'ta, işte QuickSwap'ta ben ekledim kontratın. Likiditesi yok. Satamazsınız. Şöyle kontrat adresini de yapıştırayım. Şöyle duckıes. Yani şu an için bana verdiği on bin üç yüz para etmiyor. Sebep bakın sıfır nokta sıfır on iki. Sebep T V L gördünüz mü? Likidite hiç yok arkadaşlar. Token likiditesi yok ve projenin dediği gibi Ducky'ler ileride Yellow token'e dönüşecek. Böyle toplayalım arkadaşlar. Eğer more kısmından bol bol referans kasalım. Günlük girişimizi yapalım. yedi günlük girişi. Her ne olursa olsun telefon onayını yapın. Çünkü ileride sorun çıkabilir. Değiştiremezsiniz ödülleri. Anlatacaklarım bu kadar. Kafanıza takılan olursa açıklamadaki Telegram kanalım Türkoinim Chat'e katılmayı